Sadakat öyle bir kavramdır ki sadakat insanın yüreğinde olur. Ben 14 yaşında polis kolejine girdiğimde bu devletin bugün size dağıttığı gibi benim çorabımı verdi, benim ayakkabımı verdi, benim atletimi, donumu verdi, hadi onu da söyleyeyim. Bu devletin bana 14 yaşından beri hak etmediğim o kadar çok değer verdi ki. Ama ben de onun karşılığında devletime sadakat verdim. Sadakat vermeyen hainler ne yaptı? İşte bugün Trabzon Meriç Alemdar Polis Okulu'nda ismi olan Meriç Alemdar'ın başına bombayı attılar. Allah belalarını versin. Senin annenden babandan, benim annemden babamdan, bizim kıt kanaat vergilerimizden aldı, o hainleri Amerika'ya gönderdi. Pilotluk öğretti. Tank sürmeyi öğretti. Ama o tankı benim kendi vatandaşımın üzerine sür diye öğretmedi. Savaşta düşmanın üzerine sür diye öğretti. Bakın ben 50 yaşındayım çocuklar. 50 yaşındayım. Hayatta görülecek birçok şeyi gördüğümü düşünüyordum. Ta ki 2016 yılının 16 Temmuz günü bir Türk helikopterinin içindeki sözde asker kıyafeti giymiş hainlerle Yunanistan'a teslim olduğu gün ben bittim. Dedim ki demek ki görecek çok şeyimiz varmış. Her şeyi görürdüm, inanırdım. Ama üzerinde Türk üniforması olan hainin Yunanistan'a teslim olacağı aklıma bile gelmezdi. Liyakatliydi. Evet, çok iyi F-16 kullanıyordu. Çok iyi tank kullanıyordu. Ama o tankı kendi halkının üzerine sürdü. Bombaları tuttu, özel harekat dairesinde benim aslanlarımın üzerine attı. Meriç Alemdar orada şehit oldu. Zafer Koyuncu orada şehit oldu. Zeynep Sağır orada şehit oldu. Önder Güzel ki benim kardeşim orada şehit oldu. Allah hepsinin mekanını cennet eylesin.
Amin.
Onlar yüce oldular. Onlar aziz oldular. Bu hainler de zelil oldular. Ancak sizler gram bir merhamet duyarsanız, gram bir içinizden geçirirseniz ama şöyle bir derseniz o zaman siz de zillete ortak olursunuz. Sakın ha, hiçbir şekilde vatanımıza hangi ad altında olursa olsun, hangi oluşumda olursa olsun hainlik yapanların her zaman karşısında olacaksınız, dik duracaksınız. Sizlerden bunu istiyorum.